Bir DiEM25 Türkiye yolculuğu şeklinde başlayacak. İlk konu başlığımız bu şekilde. DiEM25'in ne olduğuna dair.
For a city, the whole
First of all, I want to make one more point, this because this national group where everyone is
Alıyor olması. Tarafı ben kendi kafamda genişlettim. Herkesin her şeyi yapıyor olması.
Kısa bir özet geçmişe yönelik yapabilir, eklemeler yapabiliriz bizler de yapılan çalışmalarla ilgili.
Olur.
Biraz devletler arası ilişkilerden bahsediyor gibi geldi de orası biraz tartışmalı gibi geldi.
Hani bölgesel, yerel, kent kolektifleri var, tematik kolektifler var. Diye örgütlenmesi.
Birbirimize bunları yüksek sesle söylemek, karşılıklı anlayabilmek, hangi kavramdan neyi
Avrupa'nın dışında değil, Avrupa'nın içerisinde olarak görüyorlar ve Pan-European bir tüm Avrupa'da birlikte bir mücadele yürütülürse ancak bu gidişatın durdurulabileceğini söylüyor. Ve bu anlamda da ortaya koyduğu
Genel seçimlerinde, federal seçimlerinde Demokratie in Bewegung geçmedi. O zamandan beri
CERN'deki forum ve bunun çok yaygın üyeleri var. Yani Türkiye ve Almanya arasındaki sorunları sürekli gündemde tutma açısından belki yararlı olabilir diye düşünüyorum. Alman Vakfı var. Yani aslında mesela biz Türkiye
Bunları kategorize edip önceliklendirip ben şu işin şurasını tutarım, ben işin şurasını tutarım diye bir planlamayla. Yani burada olanları da
Ben diyorum ki tercihim yani sadece benim tercihim bir kere daha böyle bir ekip artı eksi bir iki kişi bir yerde buluşalım. Burada yarım kalmış. Mesela o toplantıya bence hiç dışarıdan şey almayalım. Zoom'la falan uğraşmayalım. Zaten söyleyebilecekleri şeyleri söylüyorlar. Biz burada kendi enerjimizi toplayalım. Yeni bir şey çıkartalım. Hakikaten çarpıcı bir şey olduğuna inanalım. Yani illa da müthiş bir şey bulmamız gerekmiyor.